E, doksan soru vardı. doksanını da doğru cevapladım. beş yüz tam puan aldım. E, ilk duyduğumda çok sevinmiştim. Neredeyse zaten bütün bayan öğretmenlerim ağladı. <laughs> Mutluluktan ağladı, ailem mutluluktan ağladı, anneannem mutluluktan ağladı. Yani ben de sevindim, işte dışarı çıktım, dolaştım. Yani güzel bir an oluyor öyle öğrenince. Daha çok ikinci dönem ağırlık vererek çalıştım. E, günde haftada bir tane, bazen iki tane deneme yapıyordum e, yılın başında. Daha sonra son ay bu her gün deneme yapana kadar gitti. Stresle birlikte ben son bir hafta hastalandım. O da kötü oldu. O da stresimi arttırdı. Yani bana ailem ve öğretmenlerim çok yardımcı oldu. Stresi yönetme konusunda ne yapmam gerektiğini söylediler. Ailem beni dışarı çıkarttırdı, yürüttü, koşturdu. <laughs> Top bile, top oynattı falan, bir sürü etkinlik yaparak unutmamı sağladı. Yani sınavdan önceki günde birlikte oyun oynadık, rahatlattılar beni. Yani e, ilk olarak bir yabancı dilde ağırlaşmak istiyorum. Daha sonra e, iyi bir liseden mezun olup iyi bir üniversiteyi okumak istiyorum ve güzel yerlere gelmek istiyorum.
Yıl üst üste özellikle Türkiye birincisi çıkarmak bizi mutlu ettiği gibi bize bir sorumluluk da yüklüyor. Öğrencilerimizin akademik başarılarını arttırma adına destekleme ve yetiştirme kurslarına özellikle önem veriyoruz. Çok planlı programlı destekleme yetiştirme kursu uygulaması kapsamında öğrencilerimize sık aralıklarla kazanım değerlendirme sınavları ve branş denemeleri yapıyoruz. Eksik öğrenmelerin tamamlanması adına ekstrem çalışmalar yapıyoruz.
Öğrencimiz bu sene beş yüz tam yaparak e, Türkiye şampiyonu oldu ve e, gerçekten onunla e, tüm süreç boyunca çok gurur duyduk.